Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu fonksiyonlarla ilgili uygulamalar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri, AYT Matematik fonksiyonlarla ilgili uygulamalar ikinci testi olacak sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar daha önce 4 dörtlük konu pekiştirme 11. sınıfın da konuları, 11'e giden arkadaşlarım da bunları izleyebilir. O şekilde de yayınlanmıştı. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla konu anlatımını bulabilirsiniz. Mesela bunun için ayrı bir oynatma listesi yapıyorum. Orada 11-12 görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. Onlar zaten AYT demektir. Ayrıca daha fazlasını görmek isteyen arkadaşlarım için bakın 9, 10, 11, 12'ler için arkadaşlar kazanım kavramalar, tekrar testleri, OGM materyal soru bankası, mobil uygulamaları, TYT için burada gördüğün tüm testler, bunları dört dörtlüklerde dahil, AYT için buradakiler, hepsinin arkadaşlar oynatma listelerini ben bu videonun açıklamalar kısmına ekliyorum ya da buraya linklerini koyuyorum. Oradan erişebilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah der ki birinci soru. Aşağıda gerçek sayılarda tanımlı f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonu kaç farklı x tam sayısı için pozitif değer alır? Sevgili arkadaşlar, gerçek sayılarda tanımlı, bakın burada oklar var. Yani bu arkadaş aslında şuraya kadar devam ediyor, buradan gidiyor. Yani x için bütün gerçek sayıları koyuyoruz. Karşımıza da gerçek sayılar çıkabilir değer kümesi olarak. Sayısı için pozitif değerler. Arkadaşlar ben sana neyi hatırlatacağım? Hemencecik test 1'i hatırlatacağım. Test 1'deki 3. soruyu hatırlatacağım. Bak burada da fx 0'a eşit 0'dan büyük. Yani pozitif değerlerde hemen hemen benzer bir şeyi söylüyor bana. Burada pozitif kısımlarına bakacağım. Sevgili arkadaşlar benim fonksiyonumun pozitif olduğu değerler nerede? Bak şurası. X ekseninin üzerinde kalan noktalar şuralar. Aslında x ekseninin üzerinde dedik, eyvallah güzel de asıl değerler arkadaşlar bakın şurada aldığı şu değerler. Benim karşıma çıkan değerler bunlar. Şuradan bir değer giriyorum. Aha da bunu okuyorum. Giriyorum, bunu okuyorum. Giriyorum, bunu okuyorum. Yani okuduğun yerler burası. Bu pozitifleri soruyor. Bunlar için hangi değerleri giriyorsun? Bak eksi 4'te tam 0 olmuş. Bana pozitif değerler dediği için arkadaşlar eksi 3 girdiğimde bak burada eksi 3 işimi görür. Eksi 2 görür. Eksi 1 görür. 0 artık gidiyorsun. 1, 2, 3, 4'e kadar var. 1, 2, 3, 4 değil mi? Bak 4. 5'i almıyorum. Neden almıyorum? 5'te tam 0 oluyor arkadaşlar. Daha sonra bakın 5'i almadım. 6 pozitif, 7, 8, 9'da da şey var. O zaman burada da ne diyorum? 6, 7, 8. İşte budur arkadaşlar. X için Yerine koydum. Bu değerler bana burada pozitif sonuçlar veriyor. Kaç tane mi demişti? Kaç tam sayı? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Konu kapanmıştır. Büyük bir keyifle 2 ile devam ediyoruz yolumuza. İkinci soru der ki arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Teşekkür ediyoruz grafikle verdiğiniz için. Buna göre f fonksiyonu aşağıda verilen aralıklardan hangisinde artandır? Sevgili arkadaşlar birinci soruda da bol bol bunları yaptık. Bak mesela 8. de yaptık. 9'da yaptık. Azalıyor, artıyor. Bak yeşil kısımlar artıyor, kırmızılar azalıyor şeklinde. Yine aynı şeyi yapalım. Artan kısımlar arkadaşlar. Hangi aralıkta artandır? Şuraya kadar bak azalmış, azalmış, azalmış. Şuradan itibaren artıyor, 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 artıyor. Tekrar 3'ten sonra azalmaya başlıyor arkadaşlar. Hangi değer aralığı için? Bakın yolculuğuna 1'den başlıyor. Girdiğin bütün x değerleri için artmaya devam ediyor ta ki 3'e kadar. Yani 1 ile 3 ister açık aralık yaz, ister kapalı aralık fark etmez. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Birinci testte kapalı aralık olarak vermişlerdi. Burada da açık aralık olarak. Hangi aralık dediği için açık aralık, hangi açık aralıkta, hangi kapalı aralıkta derse o zaman değişir tabii ki. Anlaştık. Güzel. Ceyhan'ı da işaretledik mi? İşaretledik. 3 ile devam edelim mi? Edelim. Hop 3. soru geldi arkadaşlar. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre fx eşittir 0 eşitliğini sağlayan farklı x değerlerinin toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar yine birinci test ikinci soruyu hatırladım. Burada da sana anlattım neden uzun uzun olduğunu, değil mi? X eksenini kestiği noktalar neden? Çünkü değer veriyorsun karşısına 0 çıkıyor. Fx arkadaşlar fx y'dir. Bunu asla ve asla unutma. Y neresi? Ahanda burası. Y'nin 0 olduğu yer neresi? Ahanda burası. Y'nin 0 olduğu yerler bak. Burası 0. Hop burası. Hop burası. Gördün mü? Heh, şimdi oldu değil mi? Bak y'nin sevgili arkadaşlar y ekseninin 0 olduğu yerler buralar. X'in x ekseni üzerinde. Eksi 3 var. Artı 2 var. Artı 4 var. Soru kaç oldu? 6, 3 oldu arkadaşlar. Bursa. Okey tomento. Nefissimo. Let's go number 4. 4 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruda şöyle seslenir. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Ne kadar güzel verilmiş görüyorum. Çok şükür. Buna göre f fonksiyonun pozitif olduğu aralıkta kaç farklı x tam sayı değeri vardır? Birinci sorunun hemen hemen aynısı. Korkma, sana parçalı fonksiyon vermiş. Ha, burada şöyle bir trik var aslında. Onu da izah edeyim şimdi. Bakın sevgili arkadaşım, pozitif olduğu bölge. Şurası, Şurası. Bak ben fonksiyonu çiziyorum pembişle. Bak burası boşluk almadım. Burası da boşluk almadım. Bak burada bir tane nokta var. Onu da aldım. Eğer burada hiç nokta olmasaydı boşluk boşluk bir sayısını almayacaktım. O yüzden söyledim. Tamam mı? Heh. Şimdi sevgili arkadaşlar kaç tane var dedi. Bakın eksi 3'te 0 olmuş. Eksi 2'yi aldım. Eksi 1 aldım. 0 bak pozitif aldım. 1 ah bak 1 işte sana 2 sonucunu veriyor. Normalde dediğim gibi burada nokta olmasaydı boşluk boşluk olsaydı 1'i almayacaktık ama 1'i de alıyoruz. 2 evet pozitif. 3 evet pozitif 3 yaklaşık şurada. 4'ü alıyor muyum? Almıyorum çünkü 4 0 bana pozitif dedi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dene. Okey tomento. Harika. 5 numara. 5 numara der ki arkadaşlar aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonun grafiği verilmiştir. Teşekkür ederiz. Buna göre höbölöp lüp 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 ifadelerinden hangileri doğrudur? Löp löp lüp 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 diyoruz. Artan bir fonksiyondur diyor arkadaşlar. Artan fonksiyon bu grafikte bak sürekli artıyor arkadaş. Sürekli artıyor. Ve biz ne demiştik arkadaşlar? Bir x için A sayısı B'den büyükse FA da FB'den büyükse arkadaşlar bu artan demektir. Mesela 1 3'ten 1 eksi 3'ten büyük ve F1 de arkadaşlar F eksi 3'ten büyük. Ama tüm değerler için. Güzel, doğrudur. 0-3 aralığında açık aralığı demiş. Açık aralığında ortalama değişim hızı 2'dir. Denenenen. Arkadaşlar ortalama değişim hızını da nerede konuştuk seninle? Şu pazartesi cuma. Ha. 6. soru. Birinci test 6. soruda detaylı anlattım. Şimdi direkt çözeceğim. Zaten formülünde yazmıştım ben sana. Bak şöyle de çizdim sana hatta. FB eksi FA bölü B eksi A. Tamam. Güzel. Bu durumda arkadaşlar bana söylediği şu. F3 değerin F0'a ne kadar arttı? F0'dan F3'e kadar ne kadar arttı? Hangi? 3'ten 0'a. İşte bu aralıkta arkadaşlar. Şu değerin şu değerinden ne kadar fazla? 3'ten 0'dan 3'e geçtin. Arkadaşlar F3'e gel bakayım. Hop 4. Eksi F0 kaç? Hop 2. Bölü 3 0. 3 eksi 0 0. Kaç arkadaşlar? 2 bölü 3. Değişim hızı 2 bölü 3'müş. Bu ne demiş? 2 demiş. Yanlış. Evet 2 artmış ama değişim hızı diyor arkadaşlar. Değişimi ne kadar deseydi 2'dir değişimi. Ama değişim hızı 2 bölü 3. Çünkü 3 aralıkta bu kadar arttı değil mi? Bak 1, 2, 3 aralıkta bu kadar arttı. 3 numara F1 ve F'in tersinde 4'ün toplamıdır. Arkadaşlar F1 dediğinde bak hop hop. İşte şurası F1 değeridir. 3'tür.
Artı ya da eksi biz ön yargılı davrandık, artı dedik. Arkadaşlar f'in tersinde 4 dediğinde şudur. Normalde bak normalde x'i girersin, y'ye gidersin ya. Tersi dediğinde tersinden geleceğiz. 4'den buradan geleceğiz. Bak şu 4'ü girmişsin ya, bu y değeri. Hop sana kaç sonucunu verdi bu? 3. Arkadaşlar bu da 3 çıktı. 6 doğrudur. Şimdi bak ben sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Hop bunu da doğru kabul ettik. Sevgili arkadaşlar F3 4 ise bak F3 4 ise F'in tersinde 4 de 3'tür. Şunlar yer değiştirir tersinde. Tamam mı? Heh, aklında olsun. Tersi deyince bir fonksiyonun şu içeridekiyle sonuç yer değiştirir. Ben fx'de şu o demek. Fx fonksiyonunda x yerine kaç yazmışım ki sonuç 4 çıkmış. 3 yazmışım da 4 çıkmış. Harika. Bu durumda 1 ve 3 diyor, C şıkkını işaretliyor. Hız kesmeden, polemiğe molemiğe dalmadan, girmeden yolumuza devam ediyoruz. Tökezlemeden 6 ile devam ediyoruz. 6 numara. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre gx 2 çarpı f eksi x eksi 1 artı 1 fonksiyonunun 0,4 aralığındaki ortalama değişim hızı. Bak sevgili arkadaşım, sanki zor soru gibi değil mi? Genelde zaten bizi kandırdıkları şeyler bu oluyor. Soru zormuş gibi gözüküyor. Aslında kolay arkadaşlar. Şu. Şimdi gx'i normalde fx'i dese ki 2x artı 1. Bak ne güzel kuralı belli. Arkadaşlar gx'i gizemli veriyor. Diyor ki gx diyor şimşek diyor. F x eksi 1 fonksiyonunun 2 katıdan bir fazladır diyor. Güzel. Ben zaten şeyini de yazdım. Yazmıştık ya hatırla. Şuraya, şuradan. Değişim hızını nerede gördük? Ha, 5'te anlattık zaten. Ne dedik arkadaşlar değişim hızı için? G fonksiyonuna mı bak? G fonksiyonu yazıyor. O zaman 0,4 aralığında G4'ten diyor G0'ı çıkar şimşek diyor. Çünkü G0'dan G4'e kadar ne kadar artmış? Hangi aralıkta bu? 4'ten 0'dan 4'e kadar. Yapacağım hareket bu. Yani sevgili arkadaşım bak G4. Sen şimdi x eşittir 4 için dediğinde buradaki bütün x'ler 4 olur. G4 eşittir 2 çarpı f'in içinde 4 eksi 1. Bak bütün x'ler yerine 4 yazıyorsun. Artı 1. Ne oldu? 2 çarpı f3 artı 1. Yani G4 dediğin şey 2 çarpı f3 artı 1. Bu arkadaş. Eksi. Şimdi burada direkt yazıyorum. Lafı uzatmıyoruz arkadaşlar artık. G0. G0 bak x yerine 0 yaz burada.
2 çarpı 0 yazınca ne olur? F eksi 1 olur. Artı 1. Konu kapandı. Tamam. Artı 1'i de unutma, burada gözükmüyor. Hop bölü 4. Arkadaşlar 2 çarpı F3'ü söyle bana. F3 1. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Bir de artı 1'in var helalinden. Artı 1. Hop bu değer. Eksi. Şimdi 2 tane f eksi 1. 2 çarpı f eksi 1'e bak. Hop 3 çarpı 3. Artı 1'i de unutma. Hop bu işte. Bölü 4. Arkadaşlar 2 çarpı 1 2. 1 ile topladım. 3. Eksi 6 7. Doğru mudur? Doğrudur. Bu da 4. Ne oldu sevgili arkadaşlar? Eksi 4 bölü 4'ten eksi 1 oldu. Arkadaş azalmış. Değil mi? Değişim hızı eksi 1'miş. Edirne'yi işaretledim gönül rahatlığıyla. 7 ile devam etmek anamızın ak sütü kadar helaldir arkadaşlar. O zaman gelsinler. Evet, kağıt bitti. <laughs> Olsun, sorun değil. 7 numara diyor ki aşağıdaki koordinat düzleminde F ve G fonksiyonlarının grafiği verilmiştir. Aynı grafik üzerinde bak F burada, G orada. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Şov yapacağız ya. Hop F'yi böyle gösteririz. G'yi de şöyle gösteririz. Renklensin ortalık değil mi biraz? Tamam, çok güzel. Bazen sorularda böyle şey de veriyor. Öyle daha çok hoşumuza gidiyor aslında. F fonksiyonunun 0-3 aralığında ortalama değişim hızı A ve G fonksiyonunun 0-1 aralığında ortalama değişim hızı B olduğuna göre A artı B değeri kaçtır? Sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Bu iki arkadaşı bulmaya çalışacağız. A, bak A sayısı şuymuş. 0-3 aralığında. Yani F fonksiyonu için F3'ten F0'ı çıkar diyor. F3'te kaç değerini almış? F0'da kaç değerini almış? Ne kadar artmış? Hangi aralıkta? 3'ten 0 aralığında. F3 hop 4. F0 hop 2. Bölü 3 F0. Anam ben yeşile bakmışım ya. F0 0 arkadaşlar. Bak mavi buradan çıkıyor. Bu da 3 eksi 0'dan 3. 4 bölü 3 çıktı arkadaşlar. Aldım bunu, bağrımıza bastık. 5 B. B'de ne diyor arkadaşlar? G fonksiyonunun 0-1 aralığında. Bak 0-1 aralığında G1 kaç olmuş? Kaçmış G0'da? 0'dan 1'e ne kadar artmış? Bu kadar. Bölü hangi aralıkta? 1'den 0'dan 1'e. Bir adımda yani. G1'i söyle bana. Hop 1. Eksi A babaritot. G0. Ha, G0 şimdi 2. Yanlış yapmayalım. Yeşili okuyoruz. 2 bölü 1 eksi 0 1. Bu arkadaş eksi 1 bölü 1'den eksi 1. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Sen yapacağın da doğru olmayacak mı? Topla şimdi bunları. 4 bölü 3 ile eksi 1'i topluyorum. Aha da böyle toplanır. Arkadaşlar eksi 1 dediğin paydaları eşitleyeceğim. Eksi 3 bölü 3'tür değil mi? Bak eksi 1 yazdım sana. 4'ten 3'ü çıkarttım 1. Payda aynen kaldı. 3. 1 bölü 3'ü aradım. Şıklarda Bursa'da buldum. Tam gaz yolumuza devam ediyoruz. 8 numara. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar bak, herhangi bir kapalı aralık, şu aralıkta tanımlı falan söylemiyor. Gerçi ben onların yerine olsam şuralara okları da ihmal etmezdim. Çünkü bak x için herhangi bir sınırla vermemiş. Bütün sınırları vermiş. Ve sevgili arkadaşlar tabii önce evveliyatını bilmiyoruz biz bunun ama bak bütün bu gördüğüm aralıkta en geniş aralık, bütün aralıkta arkadaş azalıyor değil mi? En geniş aralık nedir o zaman? Eksi sonsuzla artı sonsuz aralığı. Hani evveliyatını da keşke çizseydi de şöyle bunlar hala azalıyor böyle. Öyle varsayıyoruz. Mesela şöyle de gelebilirdi. Artık böyle olmadığını varsayıyoruz. Tamam mıyız? Güzel. Şuralar ok verilseydi oklarla daha güzel anlardık biz bunu. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Güzel. Edirne'yi de işaretlediğimize göre gözümüzü kırpmadan hunharca 9'da devam ediyoruz. 9 numara. Aşağıda dik koordinat, yani sorulara karşı hunhar oluyoruz arkadaşlar. Çözeceğiz ya. Hiç affımız yok yani. Soru gördük mü hiç affetmeyiz yani. Biz öğrenci adamız. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Teşekkür ederiz. Verilmiş. Buna göre fx küçük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan eksi 3 ila artı sonsuz. Yani arkadaşlar bak. Eksi 3 kapalı aralık artı sonsuz. Bak bunlar hep x değerleri. Yani şunlardan bahsediyor. Tamam. Eksi 3'ten sonsuza kadar. Bu değerleri girdiğinde Şimşek diyor. Sana diyor sıfır ve negatifleri veren. Sevgili arkadaşlar yine ben birinci testin hop ikincisini mi? Yok. Üçüncü sorusunu hatırlatırım sana. Burada da pozitiflere bakmıştık. Hatta bu testin başında da çözdük onu. Bak negatif olan yerler neresi sevgili arkadaşlar? Şuralar.
Bak buralar hep negatif. Nereden biliyorum? Şuradan biliyorum. Bak girdiğim bütün değerlerde şuraya kadar gelmişim. Şu değerleri okuyorum. Benim okuduğum değerler buralar. Aha da bunlar benim fx değerlerim. Y'ler yani. Anlaştık. Harika. O zaman söyle bana. Kaç x tam sayısı vardır? 0, eksi 1'i almıyorum. Ha, alıyor muyum? Evet. 0'a eşitleri de var. Bak eksi 1'i alıyorum. 0'ı alıyorum. Eksi 1, 0. Ha arkadaşlar başka ne var? Bak tam 0 olduğu yerde kapalı aralık dedi ya. Eksi 3'ü de alıyorum. Neredeyse gözden kaçırıyorduk değil mi? Bak eksi 3'ü de alıyorum. 0 lazım bize. Eşit istiyor 0'ı da. Burada almıyorum. Buraya alıyorum. Şimdi buradan alayını alacağım. 1, 2, 3. Negatif, negatif, negatif. 1, 2, 3. 4'ü alıyor muyum? Tabii ki alıyorum. 0'a eşiti istemişti. 4'ü de aldım. Buyur sevgili arkadaşım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 adet. Okey tomento. 10 numara gelsinler bakalım. 10 numara karşıma çıktı, dikildi ve diyor ki ey Şimşek, aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonunun grafiğini verdim ben sana. Teşekkür ediyorum. Buna göre y eşittir fx. Bak gözünüzü seveyim arkadaşlar. Y eşittir fx'i ben ilk duyduğumda Allah Allah bunu niye baştan söylemediniz ki demiştim öğretmenlerime. Budur. Y eşittir fx'tir arkadaşlar. Bu pek çok gizemi ortadan kaldıran, sır perdelerini ortadan kaldıran bir bilgidir yani. F fonksiyonunun artan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Yine aldım elime yeşil kalemimi. Bak sevgili arkadaşım. Azalıyor, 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 azalıyor. Bak buradan sonra artıyor, artıyor ta ki şuraya kadar. Ve bu x değerleri de arkadaşlar hangi aralıklar? Bak eksi 1'den başlıyor. Geliyor, geliyor. Girdikçe artıyor. Bak artıyor, artıyor, artıyor. Ta ki 2'ye kadar. 2'den sonra artık azalmaya başlıyor arkadaş. Aha da bu aralık. Eksi 1 ila 2 aralığı arkadaşlar. Anlaştık. Harika. Neredesin? Bursa şıkkındasın. 11 numara. Aşağıda dik koordinat düzleminde f fonksiyonu grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonun eksi 2, 2. Arkadaşlar eksi 2 burası, 2 de burası. Bahsettiği yer şurası bak. Bahsettiği dünya burası. Kapalı aralık. Şurayla ilgileniyorum. Tamam mı? Burayla ilgileniyorum. X değerleri çünkü bunlar. Aralığındaki ortalama değişim hızı. Yine aynı şeyi yazıyoruz arkadaşlar. Daha önce çözdüğüm sorular gibi. F2, F-2'den çıkar. Ne kadar artmış? Hop. Ne kadar aralıkta? 2 eksi eksi 2. 4 aralık var değil mi burada? Harikasın. F2'yi söyle bana. 4. F-2'yi söyle bana. 0.
Bölü, bak bu da ne? 2 eksi ile eksi karşılaştı. Artı 2 oldu. 4 bölü 4'ten ahanda 1. Ortalama değişim hızı 1'miş arkadaşlar. Nefissimo. Let's go number 12 and end of our test. 12 numara. Aşağıdaki dik koordinat ve f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f fonksiyonunun ortalama değişim hızı. Ha, bak arkadaşlar burada da doğrunun analitiğine bir geçiş var. <laughs> Hatta doğrunun analitiğini işledik zaten değil mi? Sen biliyorsun. Doğrunun analitiğinde y eşittir mx artı n'di değil mi sevgili arkadaşım? Evet öğretmenim. M arkadaşlar x'in katsayısı her zaman eğimi verirdi. Burada da sorduğu zaten ortalama değişim hızı eğimdir. Bilmiyor musun? O zaman buradan okuyabileceğin iki tane değere ihtiyacın var. Peki neden herhangi iki nokta arasını söylemedi? Çünkü sevgili arkadaşlar bu arkadaş doğrusal olduğu için herhangi iki noktası arasında da değişim hızı aynıdır. Çünkü adı üzerinde doğrusal. Her yerinde aynı. Bu açık ve seçik görüyorum bak. Eksi 1 ve 0 için değerler var. F4 eksi pardon F0 burada 0 bu eksi 1. F0 eksi F eksi 1 bölü 0 eksi eksi 1. Ben bunu böyle çözerim değil mi sevgili arkadaşlar? F0 kaç? 4. F eksi 1 kaç? 0. 0 eksi eksi 1. 1 arttı. Bak 4 bölü 0'da 4 eksi 0. 4 <laughs> bölü 0 olmaz. 4 bölü 1'den 4 oluyor arkadaşlar. 4 deyip 1 yazıyorum, iyi mi? Aha da bu. İşte bu da arkadaşlar eğimdir. Doğrusal denklemlerde ortalama değişim hızı artış ya da azalış arkadaşlar eğim demektir. Evet. Sevgili arkadaşlar testi bitirirken şurada gördüğünüz 9, 10, 11'leri isteyenler bakın bu testler. TYT isteyenler bu testler. AYT isteyenler hepsi kanalımda matematik fizik vardır, mevcuttur. Şiddetle tavsiye ediyorum. Videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Evet sevgili arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.